Ahmet Atılmış'ın hazırlayıp sunduğu Şirin Söyleşi başlıyor.
Sevgi güzellik ister gülüm, güzellik emek ister.
Evet sevgili dinleyenler, değerli Gaziantep'liler, değerli Şirinler severler. Türkiye'nin ve dünyanın her neresinden dinliyorsanız hepinize sevgiler, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz diye başlayalım. Evet, sevgi güzellik ister, güzellik emek ister. Emeksiz güzellik olmaz. Yani hiçbir şey emeksiz olmaz. Yaşantımızdaki kullandığımız, bizi var eden hemen hemen her şey, yani ekmek, kıyafet, otomobil, telefon, kanepe, koltuk, televizyon, masa, sandalye ne varsa hepsi emeğin ürünü. Bütün güzellikler emeğin ürünü. Emek olmadan hayat olmaz. Bunu dönüp dolaşıp altını çiziyoruz. Emek, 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 emek. Peki emek ne durumda? Emekçi ne durumda? Emek ve emekçi yüzyıllardır, hatta bin yıllardır, yani ilkel toplum dışında işte krallıkların var olduğu, ağalığın, beyliğin, şeyhliğin var olduğu bütün dönemlerde acımasız sömürü çarkının olduğu bütün kapitalist dönemlerde, patron dönemlerinde emek sömürülmüş. Emek hep kontrol altında tutulmuş, korkutulmuş, zorlanmış bir takım şeylere, kandırılmış, aldatılmış. Yani emek çok hırpalanmış ve hırpalanmaya devam ediyor. Bunu kurtaramazsak, yani emeği o işkenceden, o hırpalanmadan, o kasılmadan, o yerden yere vurulmadan, o ezilmeden, sömürülmeden kurtaramazsak insanlık mutlu olmaz. İnanın insanlık mutlu olmaz, olamaz.
İnsanlığın var olması ve mutlu olması emeğin özgürlüğüyle orantılı. Emeğin adil biçimde ve özgür biçimde kendini ortaya koymasıyla alakalı. Şimdi buradan çıkalım. Şarkıcı Gülşen ev hapsinden kurtulmuş ama aynı anda 4 şehit haberi. Yani bir tarafta 4 şehit, bir taraftan Gülşen ev hapsinden kurtuldu. Yani o kadar şey kalıyor ki, tamam ben hiçbir sanatçının hiçbir şekilde tutuklanmasından yana değilim. Yani hiç kimsenin tutuklanmasından yana değilim. Fareleri bile kimse hapsetmesin. Yani doğada özgür olsun her şey. Ama gel gelelim ki yani bir insan haklı olarak, ben asla karşı çıkmıyorum. Sadece bir benzetme yapmak için söylüyorum. Bir insan ev hapsinden kurtuldu diye seviniyor. Öte yandan 4 şehit. Gençlerimiz öldü diye üzülen, kahrolan, ağlayan, yıkılan aileler. Yani hayat bu iki örnek arasında çok fazla sıkışıp kaldı. Yani Gülşen'i kurtarmak güzel ama gençlerimizi öldürmek çok acı. Gençlerimizin ölümü çok acı. Askerimizin ölümü çok acı. Peki buralara girersek çıkamayız. Yani çok uzun tartışma konusu ama her yerde niye böyle uç şeyler yaşıyoruz ki? Her yerde böyle uç şeyler yaşıyoruz. Yani siyasette uç şeyler yaşıyoruz. Ekonomide uç şeyler yaşıyoruz. Uç. Bu uçlardan bir tanesi 12 Eylül'de, 12 Eylül 1980'de yaşandı biliyorsunuz. 12 Eylül 1980'de bir gece sabah 5'te marşlar çalınmaya başladı. Ülke yönetimine el konduğu açıklandı. Ordu tarafından el konduğu açıklandı. Tanklar sokaklara çıktı. İyi güzel de ne oldu böyle olunca biliyor musunuz? Evet, o günden önce kışkırtılmış, kardeşin kardeşi vurması noktasına gelinmişti. Ama <laughs> bu memleketi bu kargaşadan, kaostan kurtaracağını söyleyen O günkü generaller, o günkü Amerikancı generaller 650 bin insanı tutukladı. Binlerce kişi öldü, idam edildi. Yüz binlerce kişi işkenceden geçti. Bunu niye yapar bir ülkenin ordusu kendi ülkesinin halkına? Üstelik ben kardeş kavgasını durduracağım diye gelen bir ordu kendi vatandaşını niye böyle tarumar eder? İşin bu kadarı kalsa, iş bu kadarla kalsa öpüp başımıza koyacağız. İş nereye gitti? İş ülkedeki sosyoekonomik yapıyı, düzeni değiştirdi. Neoliberal sistemi getirdi. Özal'larla beraber biliyorsunuz. Zeminini 12 Eylül yaptı. Özal onun siyasi uzantısıydı. Ve Amerika Türkiye'yi kendi sistemine bağladı. Yani uluslararası sisteme, neoliberal sisteme bağladı. Oradan ülkeyi hortumlamaya başladı ya da ülkenin hortumlanmasını açık hale getirdi. İşte satılmayan şeyimiz kalmadı biliyorsunuz. Bunlar hep 12 Eylül'ün açtığı kapıdan girdiler. O kapı bilerek açıldı. Ne oldu? Her türlü kültürel yozlaşma oldu. Her türlü haksızlık, adaletsizlik aldı başını gitti. Sendikalar dağıtıldı, partiler dağıtıldı, liderler tutuklandı. Hala kendini toparlayamamış. 40 küsur yıl olmuş. Hala kendini toparlayamadı bu sözünü ettiğim kurumlar. Örneğin 2 milyon üyesi olan sendikanın bugün 200 bin üyesi kaldı. Yani %90'ı gitti. Yani ülkenin bugüne gelmesinin arka planında ya da ön kapısında 12 Eylül diktatörlüğü vardı, darbesi vardı. Yani darbe tamamen bu düzeni, böyle bir düzeni yerleştirmek için yapıldı. Atatürkçülük adı altında. Öyle önüne gelen Atatürk'ü kullanıyor biliyorsunuz. Ya dini kullanıyorlar ya Atatürk'ü kullanıyorlar. Bir yerlere gelenler. Atatürk tabii darbeciler dini de kullandılar. Fethullah Gülen'in gelişmesinde kapıyı onlar açtı. İşte İmam Hatipler dendi, bilmem ne dendi. Fethullah Gülen'i geliştiren de 12 Eylül'dür. Ona kapı açan, aralayan 12 Eylül'dür. Darbecilerdir.
Yani ülkenin kaderi kötü mü desem, bu ülke hiç hak etmediği halde böyle olumsuzlukları, yani imparatorluktan kalma, imparatorlukların uzantısı bir ülke ki bu konuda dün Tunç Soyer'in söyledikleriyle tartışılıyor ama ben oraya girmek istemiyorum. Ama 100 yıl önceki yöneticilerin hiç de ne Osmanlı'ya yakıştıklarını ne Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmadıklarını söyleyebilirim. Korkaktılar, haindiler, işbirlikçiydiler ve memleketi satmışlardı Sevr Antlaşması'yla. Mustafa Kemal yoktan var etti adeta bu ülkeyi yeniden yeniden kurdu. Bugün ona laf edenler, yani Mustafa Kemal'e laf edenler alçak. Başka bir şey diyemem yani Mustafa Kemal'e, Kurtuluş Savaşı'na, Cumhuriyet'e laf etmek, hakikaten laf etmek için hain olmak lazım. Tekrar dönersek 12 Eylül'e, 12 Eylül'ün tabii topluma korku salmak için o gün 50 civarında genci idam etmesi. Böyle hatırlanacak, idamlarla hatırlanacak, tanklarla hatırlanacak, işkencelerle hatırlanacak, tutuklamalarla hatırlanacak. İnsanları, bir generali ben 1960 ihtilalini yapan Suphi Karaman isimli generali programıma konuk etmiştim. O demişti ki biz 1960 ihtilalinde içeride adam bırakmadık. Bütün cezaevlerini boşalttık. Herkese af getirdik. Kenan Evren hapishaneler yetmedi, insanları stadyumlara doldurdu. İşte bizim farkımız bu demişti. Yani 1960 ihtilaliyle 12 Eylül ihtilalinin ya da darbesinin farkı bu. Birisi gelip içeride evet, yani hapishanelerde adam bırakmıyor. Herkes dışarı çıkarıyor. Öbürü hapishaneler yetmiyor. İnsanları hapishane yetmeyince stadyumlara tıkıyor. Farka bakar mısınız? İşte biri geldi biliyorsunuz, İşçi Partisi'nin kurulmasına, devrimci sendikaların kurulmasına kapı araladı. Öbürü bütün bu partileri, sendikaları kapattı. El koydu mallarına da. Yani 60 ile 12 Eylül'ü kıyaslamak mümkün değil. Ama her şeye rağmen bütün darbelere karşı olmakta fayda var. Darbe nereden gelirse gelsin, kim yaparsa yapsın karşı olmak doğrusu.
Ama bizim gibi ülkelerde özellikle de egemenler, uluslararası işbirlikçileri, emperyalistler ve onların uşakları anlaşamadığı zaman işte 12 Eylül'e kadar hep darbe oluyordu. En sonunda bunların 15 Temmuz'dur. 15 Temmuz'la ilgili yani buraya girmek bugün doğru değil ama bir şey söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi bu tiyatro falan diyordu. Geçenlerde Özgür Özel'i dinledim. Olur mu diyordu. Biz hani suçluları affedeceğiz derken ceza almışları değil. O tabii ki bal gibi suçludur, darbedir diye aslında kendi iddialarında yalanlamış oldular. O iddiadan vazgeçmişler belli ki. 15 Temmuz'da tiyatro demiyor galiba artık CHP. Yani o da bir darbeydi. Darbe nereden gelirse gelsin. Ha, o darbe içinde darbe diyor. Eğer öyle bir şey varsa o da kötü. Yani tabii ki biz darbeden neyi anlıyoruz? İktidara silah zoruyla, tankla, topla, işte tüfekle, dipçikle iktidara gelmek seçim yoluyla değil, meşru yollarla değil. Maalesef işte cep telefonundan konuşunca, evet, cep telefonundan konuşunca böyle şeyler oluyor. Ufak kesintiler oluyor. Kusura bakmayın. Belki yakında bilgisayar aracılığıyla yapacağım bu programı. Yani bir hafta içerisinde, belki 10 gün içerisinde bir bilgisayarla yapmayı düşünüyorum bu programı. Cep telefonuyla değil, o zaman daha sağlıklı bir görüntü ve ses akışı olacaktır. Evet, yani köşede yazıyorum biliyorsunuz artık www.şirinnar.net diye bir sitemiz var bizim. Hani Şirinnar.net diye Google'a yazarsanız çıkar. Orada köşe yazarları bölümü var. Çok düzenli olmasa da yazıyorum. Kalıcı olsun diye. Orada duygularımız, düşüncelerimiz, fikirlerimiz kalıcı olsun diye. Orada da yazdım. Hani bu medyanın günlerdir ki daha 10 gün boyunca sürecek İngiltere Kraliçesi'nin ölümünü konuşmaları.
Şunu söyleyebilirim size. Yani şehit haberlerinden çok, işte İzmir'in kurtuluşundan çok, Cumhuriyet'in 100. yılından çok, her şeyden çok, yani sevinçten de felaketten de depremlerden de çok gündem oluşu yani anlaşılır gibi değil. Bu boyalı basında, şıngırdaklı medyada, TV'lerde bir İngiliz kraliçesinin, ki bu İngiliz kraliçesi son derece zalimdir, sömürgeci İngiltere'nin timsalidir, temsil etmektedir. Sömürgeciliği temsil etmektedir. Kendisi bizatihi Afrika'da, Latin Amerika'da birçok sömürge ziyaretinde bulunmuştur. İnsanlara tavuk muamelesi yapmıştır. Lady Diana'nın ölümünden bile sorumlu tutulmaktadır biliyorsunuz arka planında. Yani anlatmakla bitmez onun hikayeleri. Emperyalizmi tanımadan, emperyalizmi anlamadan, emperyalizme karşı mücadele etmeden biz televizyonlarda ne olup bitiyor, bize nasıl haber veriyorlar anlamıyoruz. Bize neyi şırınga ediyorlar farkına varmıyoruz. Şimdi birçok insan diyecek ki benim aklım yok mu kardeşim? Anlıyorum. Anlamıyoruz kardeşim. Vallahi ben de anlamıyorum. Sonradan ayıklıyorum. Aa, bunlar bunu yapıyormuş falan diyorum. Yani özellikle geri bırakılmış, cahil bırakılmış, işinde gücünde olan halk azıcık kafasını kaldırıp televizyon izlediğinde ya da bu boyalı basına baktığında inanın onu ilgilendirmeyen bir sürü filmle dolu, bir sürü haberle dolu, bir sürü yorumla dolu, emekçiyi ilgilendirmeyen, çalışan, üreten insanı, işçiyi, köylüyü, memuru, esnafı ilgilendirmeyen bir dolu şey var. Ama bu sözünü ettiğim sınıf ve tabakaların, işçinin, köylünün, memurun, esnafın, emeklinin, işsizin, bunların sorunlarını hiç gündeme getirmezler. 2 dakika konuşmazlar. Ama kraliçeyi saatlerce konuşurlar. İngiliz'in kraliçesini. Ulan sana ne İngiliz'in kraliçesinden? Saatlerce konuşurlar. Yani böyle garip çelişkiler ülkesi olduk ne yazık ki. Tabii ki bizim artık bugün iki temel sorunumuz var. Birisi ciddi anlamda çöken ekonomi. İkincisi ve bence daha da önemlisi Etrafımız savaş tamtamlarıyla dolu. Dünya ısınıyor. Bizim etrafımız daha da çok ısınıyor. İşte bir yanımız Suriye, ateş var, yanıyor. Alevi bize geliyor. Bir yanımız Yunanistan, hani bereket versin, bir yanımız Karadeniz ama orada da Ukrayna meselesi var ki Ukrayna'nın yetkilileri dün bize de ambargo uygulanmasını talep etmiş. Yani siz ona yardımcı oluyorsunuz. O size ambargo uygulanmasını talep ediyor. Düşünün yani. Ukrayna'da böyle bir Ukrayna. Diyeceğim maddi manevi ve askeri olarak çok ciddi süreçlerden geçiyoruz. Kuşatılmaya çalışılıyoruz. Çökertilmeye çalışılıyoruz. Bu anlamda gerçek vatansever, gerçek halkçı, gerçek Türkiye'ci, bağımsızlıkçı siyasetçiler yönetmiyor bizi. Ne yazık ki ya da yetenekli değil ya da yeteri kadar aymış değiller. Yani gerçekten emperyalizme kafa tutacak, emperyalizmin Türkiye içerisindeki, kendi vatanımız içindeki bacaklarını kıracak ya da olanaklarını elinden alacak, kapatacak. Onun kendisini kuşatmasını ve çökertmesini engelleyecek hamleler yapmıyor. İşte daha dün bir gemiye ateş açtılar. Açıktan öldürmeye açtılar yani kaptan köşküne. Geminin kaptan köşküne ateş açtılar Yunanlılar. Neye güvenerek? Amerika'ya güvenerek. Ne istiyor Amerika? Yunanistan'ın Türkiye'ye saldırmasını istiyor. Türkiye'nin enerjisini orada heba edip kendisine muhtaç hale gelmemizi istiyor. Yani daha da çok muhtaç hale gelmemizi istiyor. Bir provokasyon yani. Bunu sık sık yapmaya başladı. Bütün bu ciddi gelişmelerin farkında olmalıyız. Anlıyor olmalıyız. Uyanık olmalıyız. Antenlerimiz açık olmalı ve bütün bunları görüp ne yapacağımızı düşünmemiz lazım. Bu olup bitenler karşısında neler yapmalıyızı düşünmemiz lazım, çözüm üretmemiz lazım. Çözümden yana adımlar atmamız lazım. Öyle hastalığı teşhis etmek yetmiyor. Çaresini de söylemek ve çaresine bakmak lazım. Evet, okullar açıldı, hayırlı olsun.
Ülkede eğitim seviyesi oldukça düşük sonlarda. Umarım yükselme trendine geçer. Yoksa yazık bu kadar öğrenci servisine, trafiğin tıkanmasına, yazık bu kadar öğretmene, yazık bu kadar veliye, yazık bu kadar öğrenciye. Yani böyle havanda su dövüp bu kadar curcunaya karşı elde var sıfır bir sonuç alamayacaksak, gerilere düşeceksek eğitimde sürekli, yani bir anlamı kalmıyor gibi geliyor bana. Umarım düzelir her şey. Ama durup dururken düzelmez. Emek, yani ülkeyi düzeltmenin de, ülkede kötü giden şeylerin düzeltilmesinin de yolu emekten geçiyor. Siyasi mücadeleden geçiyor. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanlarla doğru mücadeleden geçiyor. Birlik beraberlikten geçiyor. Ülkemizde birlik beraberlik olmazsa çok daha hızlı yıkılırız. Ne yapıp yapıp birlik beraberliğin yolunu bulmalıyız. Eşimizle, dostumuzla, akrabamızla, arkadaşımızla, farklı düşündüğümüz insanlarla fark etmez. Türkiye için, üzerinde yaşadığımız topraklar için, üzerinde yaşadığımız topraklardaki yaşayan bütün insanlar için en doğrusu neyse onu yapmalıyız. Kolektif doğruyu, yani vatansever olmalıyız. Onun gereği. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. İyi günler hepinize. Yeniden birlikte olmak dileğiyle yarın akşam, yarın gündüz, öğlen bu saatlerde. Hoşça kalın. Galiba beni buradan attılar.